Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Hiç beğenmedim. Siz?
Ben de beğenmedim.
O zaman bir kuvvetli alkışlayalım efendim. Hani yani Onur Bey'i anlarım.
Evet.
Şimdi biraz önce Cemre Hanım tarafından efendim saniye farkıyla ikinci sıraya itildi. Ben de elinden rozetini aldım. <laughs> O yüzden biraz buruk olabilir ama diğerlerine ne oluyor? Kuvvetli alkışlar bekliyoruz değil mi Nermin Hanımcığım?
Evet, ben öyle yaptım çünkü. Onları hep alkışladım.
Evet. Karşılığını da alacaksınız inşallah efendim.
Evet, inşallah.
yedi bin iki yüz puanda kasa, bir değişiklik olmadı. Yalnızca sürede bir artma var. yedi bin iki yüz puan artı yirmi dört saniye sizi bugünün şampiyonu yapar. Cemre Hanım'ın da hevesi kursağında kalır.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Zaten siz buraya hayırlı bir iş için geldiniz efendim.
Evet.
Zaten hayırlı bir işi yerine getirmiştiniz. Sağ olsun efendim Darüşşafaka yöneticileri, görevlileri sizin gibi muhteşem bir insanı bizlere tanıştırdılar.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hem kendilerine hem sizlere.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Belki tanışma faslını kaçırmış olan izleyicilerimiz vardır. Bir daha üzerinden geçelim mi efendim? Nasıl gelişti? Darüşşafaka ile olan bu organik bağınız nasıl meydana geldi?
Ee, bu bağ açıkçası sizin yarışmanızla, e, ortaya çıktı. Geçen sene, e, yarışan Darüşşafakalı öğrencilerden etkilendik. Eşim ve ben, çocuğumuz yok. E, ne yapabiliriz diye düşündük ve, e, sonuçta Darüşşafaka'ya bizim de bir katkımız olsun istedik. Bundan sonra orada gönüllüyüz. E, her türlü sosyal, e, projesinde yer almak istiyoruz.
Maşallah.
Bugün de yine aynı şekilde böyle bir teklif gelince en azından bizim de bir tuzumuz olsun istedik. İnşallah da bundan sonra o tuz hep olur.
Çok teşekkür ederiz.
Tatlı, tat veren bir tuz olsun ama gerçi.
Tat veren bir Bugün beyefendi de manevi destekçiniz olarak yalnız bırakmadı sizi, geldi.
Evet. Evet. O hep yanımda zaten.
Anneniz hanımefendi zannediyorum.
Kayınvalidem, evet.
Kayınvalideniz hanımefendi de bugün bizlerle birlikte.
Hı hı. Arkadaşım da var.
Arkadaşınız da burada. <laughs> Kendisine de çok teşekkür ediyoruz efendim. Hem sizi hem bizi yalnız bırakmadıkları için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir de tekrar edelim isterseniz. bin sekiz yüz altmış üç
altmış üç, e, Darüşşafaka'ya yardımda bulunmak isteyenler, e, beş T L karşılığında tüm operatörlerden, e, yardımlarını esir.
tüm operatörlerden on sekiz altmış üçe bir adet mesaj gönderecekler efendim.
Evet, mesaj. Evet.
beş T L değerindedir. Bu doğrultuda da işte müstakbel Darüşşafakalıların, hali hazırda okuyan sevgili kardeşlerimizin eğitimi için harcanacak bu toplanan paralar ve memlekete böyle nitelikli insanlar kazandıracaklar.
İnşallah. Evet. İnşallah. Çünkü hakikaten öğrenciler pırıl pırıl ve o ışığı görebiliyorsunuz. Onu da gördüğünüz zaman çok mutlu oluyorsunuz. Yani hakikaten o ortam çok güzel. Bizim çok hoşumuza gitti.
Maşallah. Sizin zaten öyle bir gözünüz var ki baktığınız yerde hep güzellikleri görüyorsunuzdur.
<laughs> Yok. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ama şimdi farklı bir aktivitenin içerisine gireceğiz.
Sağ olun. Evet.
Devamını getirmek istersiniz değil mi bu işin?
İsterim.
Sevdiniz mi burayı?
Sevdim. Hep seviyordum zaten.
İki defa daha görmek istersiniz yani.
Daha da çok defa görmek isterim.
Hah, o zaman efendim iki defa daha yarışmak için şimdi Cemre Hanım'ı geride bırakmanız gerekiyor.
İnşallah. İnşallah. Sonuçta hepimiz Darüşşafaka için.
Hı.
Birimiz hepimiz, beşimiz hepimiz birimiz için o şekilde.
<laughs> Güzel de bir araya geldiniz.
Evet, evet.
Yapılması gereken şey ama yedi bin üç yüz puana, en azından yedi bin iki yüz puan artı yirmi dört saniyeye bakayım.
İnşallah.
Evet, yirmi dört saniyeye ulaşmaktır.
Arttırmak. E, bu arada Darüşşafaka'ya ayrıca internet üzerinden de yardımda bulunmak isteyenler darüşşafaka nokta org adresinden de bulunabilirler.
Elbette, elbette ki şey, internet ortamında her zaman olduğu gibi noktalar yok.
Evet. Evet. Evet.
darussafaka nokta org adresinden online olarak da bağış yapılabiliyor.
Evet. Yapabiliyor. Evet.
Gelsin mi sorular?
Gelsin.
Hadi gelsin bakalım. Dört harflidir, tek bir kelimedir efendim. Şöyle sorduk. Dedik ki temel düşünce, temel inanç, prensip.
İlke.
Bizden önce zaten Nermin Hanım söyledi. İlke. Devamı da gelsin o zaman. Dört harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Diyor ki dördül de denen geometrik şekil kare.
Kare.
Müthiş yarışıyoruz. Aman maşallah. Beş harfli tek bir kelime. Aynı hızla cevap bekliyorum sizden. Kolay soru hakikaten. Gelsin. İnce alüminyum yaprağı.
E, plaka.
Yaprak.
Varak değil.
Böyle mutfakta kullanırız.
Bir harf alayım.
Mutfakta çokça kullanırız.
Bir harf daha alayım.
Bulursunuz bunu harf almadan. Hemen harfe tutunmayın. Sesli harfler.
Folyo.
Folyo kağıdı. üç yüz puan değerinde bin yüz yaptı kasayı. Süremiz güzel. Hemen harfe tutunmayın.
Tamam.
Mesela bu soru efendim. Yaygın kullanılan Arapça kökenli bir kelime vereceğim. Onun yaygın kullanılmayan Türkçe karşılığını isteyeceğim. Olsa olsa ne olur diye düşünerek bile çözebilirsiniz. Aldınız diyelim bir tane harf. Azıcık bekleyelim.
Tamam.
Olur mu? Hadi gelsin. Diyor ki Arapça kökenli matkap sözünün Türkçe karşılığı.
Delgi. Delgi.
Bilmem ki.
Bir harf alın.
Bir tane harf alalım.
Delgi.
Delgi efendim bu hani şeyler için, kağıtlar için kullanılan şeyin ismi değil mi?
Delge.
Onun ismi delgeç.
Delgi.
Matkabın karşılığı delgi. dört yüz puan değerindedir.
Evet. <laughs>
Böyle şakaları pek sevmiyorsunuz galiba siz.
Evet, bir anda bozulabiliyorum.
Tamam, bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım.
Yok, yapabilirsiniz.
Hadi gelsin bakalım. Yine yabancı kökenli bir kelime, artık yabancı bir tarafı kalmamış efendim. Yaygın kullanılıyor dilimizde. Görelim. Diyor ki kurumsal kayıntı mekanı.
Lokanta değil, kayıntı mekanı.
Bir kurumun o kuruma ait olan
Aa, yemekhanesi, kantin, kurumsal. Bir harf alın.
almayın.
Kantin.
Cevabı buldunuz zaten. beş yüz puan değerinde iki bine çıktı kasa. Güzel. Daha güzel olsun.
Hadi inşallah.
Arzumuz, isteğimiz o yönde. Sokak jargonu ama kalıplaşmış tabirlerden şu cartayı çekmek gibi. Anlatabiliyor muyum? Haydar gibi bir şey değil. Olcay Hanım'ı yakan Haydar gibi bir şey değil. Buyurun şöyle sorduk.
Argo'da sevilen ve bağlılık duyulan kişi. Sevgili.
Manita.
Manita. Ulu manita. altı yüz puan değerinde iki bin altı yüze çıktı kasa. İlk yedi harfli cevabınızdır ve iki kelimeden oluşmaktadır.
Hadi inşallah.
Bir söz dizisidir aradığınız. Şöyle sorduk efendim, Arapça karşılığını verdik. Dedik ki zemheri sözünün Türkçe karşılığı.
Kara kış.
Kara kış. Nermin Hanım çok iyi gidiyorsunuz. Bakın kasa şimdiden üç bin üç yüz oldu.
Hadi bakalım inşallah.
on dört tane sorumuz var. Topu topu kırk beş saniyede yarısını cevapladı Nermin Hanım ve efendim üç bin puanın üzerine çıkarttı kasasını. Maşallahı var. Hadi devamı gelsin. Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Diyor ki üstü kapalı termal banyo.
Ee, ısıdan değil. Jacuzzi. Bir, bir harf alayım.
Sıcak su. Şifalı sıcak su.
Ee, ısıdan değil. Isı.
Isıdam hamam demek.
Hamam o. Ilıca değil. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Ne dediniz? Biraz önce bir kelime söylediniz.
Ilıca dedim.
Ilıcanın üstü kapalı olanı, yani
Kaplıca.
hı, kaplı ılıca. <laughs> dört yüz puan değerindedir. üç bin yedi yüze çıkar kasa. Şimdi bir yanlışlık olmasın. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünü açtığınızda efendim kaplıca kelimesine baktığınızda karşılığında bakınız ılıca yazıyor. Yani eş anlamlı olarak belirlenmiş. Fakat bir kaynakta, bir etimoloji kaynağında böyle kaplı ılıca şeklinde ortaya konulmuş bir kelime olduğu beyan edildiği için biz de böyle bir soru hazırladık. Sonrasında azar işitiyorum da Nermin Hanım kusura bakmayın.
Ay yok estağfurullah, ne demek.
Yok yok sizden değil, başkalarından azar işitiyorum da o yüzden böyle araya girip bazen açıklama yapmam gerekiyor. Neyse atlattık bakalım. İki kelimeden oluşan sekiz harfli bir cevap var elimde. Elbette önce sorusunu göreceğiz. İki kelime diyor ki dikkatsizce etrafa dağıtarak, düşürerek, taşırarak, bu anlamlarda bir söz dizisi.
Döke saça mı?
Efendim?
Döke saça.
Döke saça kolay da bir soru değildi ama sekiz yüz puan kazandı.
Hadi bakalım.
dört bin beş yüz kasamız, sekiz harfli cevapları da bitirmek üzereyiz. Arapça kökenli bir kelime çıkacak karşınıza, harf alırsanız küserim size. Gelsin. Son, sonsuz olarak sonsuzluğa kadar, sonsuza dek sekiz yüz puan değerindedir.
Ebediyen.
Ebedi. Ek almış bir kelimedir. dokuz harflidir. Şöyle sorulmuştur. Gelsin. Yeni anne olmuş kişilerin geçirdiği nifas da denen dönem.
Lohusalık.
Lohusalık dokuz yüz puan değerinde Nermin Hanım. Kat be kat artıyor size olan saygım.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim.
dokuz harfli cevapları bitirmek üzeresiniz. İki kelimeden oluşuyor arayacağınız cevap. Gelsin efendim. Korkumuz yok. bin sekiz yüz elli iki metrelik bir uzunluk ölçüsü birimi. İki kelime olduğunu...
Deniz mili.
Yahu Allah Allah, dokuz yüz puan değerinde bir harf.
Ay, kazanır mıyım sizce?
dokuz bin yüz olabilir.
<laughs> Öyle mi?
Yalnızca yüz puana ihtiyacınız var. iki bin puan kazanabilecek durumdasınız efendim. Yani siz bilirsiniz, namım yürüsün, dokuz bin liralıyım, hafta finaline geldiğimde herkesi korkutayım diyorsanız o şekilde devam edin.
İnşallah.
Yoksa istersek şu anda on dokuz tane harf alabilecek durumdayız. Hadi maşallah deyip Çanakkale Şehitleri Günü ile ilgili olan soruma geçiyorum. Buyurun. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle bir sorumuz var. Çanakkale Destanı'nın yazarı olan vatan şairimizin ön adı.
Mehmet Akif. Mehmet Akif.
Mehmet Akif bin puan değerinde.
Ee,
sekiz bin yüz. Önce bir alkışı duyalım.
tamam. Şimdi Çanakkale'de destan yazmış, bu vatanı ve bayrağı bize vermiş olan bütün şehitlerimizi saygı ve hürmetle anıyorum.
Şimdi buyurun.
Ee, onlara çok şey borçluyuz. Ee, on sekiz Mart e, Çanakkale Zaferi de bütün ulusumuza, Türk milletine, e, Türkiye'ye kutlu olsun diyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hepimizin gönlü o yönde elbette ki dile getirmiyoruz kimi zamanlar, fakat içimizdeki şey bellidir.
Evet. Evet.
Her zaman dinlediğimiz zaman ezbere bildiğimiz halde o destanı yüreğimiz her zaman titrer.
Muhakkak. Evet.
Hepimiz için böyledir bu. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Son sorunuzdur elimdeki soru.
Amin.
Gidişat gayet güzel. dokuz binler pırıl pırıl parlıyor. Birazcık zor bir soru bu. Fakat biliyorsunuz ki harf alabilecek durumdasınız.
Tamam.
İki kelimeden oluşmaktadır cevap. Şöyle de sorulmuştur. Buyurun. Sakince. İlişkisini kesmek, bir gruptan dışarı çıkarmak, atmak anlamında kullanılan bir söz dizisi. Durun bir daha okuyayım. Birinin ilişkisini kesmek, o kişiyi bir gruptan dışarı çıkarmak, birini gruptan atmak anlamlarında kullanılan bir söz dizisi. Arapça kökenli bir kelime, sonuna bizden bir ek.
Bir harf alabilir miyim?
İstediğiniz kadar harf alabilirsiniz.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha. E harfi.
Derdest etmek gibi bir şey.
Birinin bir grupla olan ilişkisini kesmek, o kişiyi o gruptan dışarı çıkarmak.
Der. Bir harf daha rica edeyim.
En güzeli o. O kişiyi o gruptan dışarı çıkarmak.
Mek, o biliyorum. Mek. Ne etmek? İki harfliydi değil mi?
Arapça kökenli iki kelime, evet.
İki kelime. Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha gelsin.
Böyle ha.
Çok güzel bir Ç harfi. Tam yerinden bir Ç harfi.
Etmek.
Sıkıntı yok, bir tane daha alırız.
Bir harf daha alayım.
Gelsin. Aman ne güzel bir İ harfi.
Ee, icra ne? İhraç etmek.
Gruptan ihraç etmek beş yüz puan kazandırıyor.
İhraç etmek.
Hı, kaç puan aldın?
sekiz bin altı yüz.
Valla. Ben iki bin altı yüz falan bekliyordum.
Ne bekliyordunuz efendim?
iki bin altı yüz falan alırım herhalde.
iki bin altı yüz mü?
<chuckles> Evet, aslında <chuckles> Evet, evet.
Kendinize çok kötü davranmışsınız efendim. İhraç etmekte biraz takılmış olabilirsiniz ama sırasıyla deniz mili, lohusalık, ebediyen, döke saça bunlar hiç harf almadan cevaplanabilecek sorular değildi. Hiçbirinde harf almadınız maşallah. Keza Karakış, Kaplıca'da biraz takıldık ama olsun.
Evet.
Manita, kantin, delgi maşallahınız var.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok daha yükseklerini kazanacağınıza eminim büyük finalde.
İnşallah.
O yüzden de o alkış azdır, daha kuvvetlisini isterim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kalkmayın bir yere.
Tamam.
Bütün yarışmacılarıma çok teşekkür ediyorum efendim. Darüşşafaka'nın, Şefkat Yuvamızın değerli üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Ulaş Bey, tanışmak çok güzeldi. Keşke o iki soruda takılmasaydınız. Çok farklı giderdi oyunun kaderi.
Evet.
Sağ olun, iyi ki gelmişsiniz. Onur Bey, inşallah başarılarınızı yine duyacağız efendim. Nereye gidiyordunuz yakın zamanda?
Chicago'ya gidiyoruz.
Chicago'ya. Ne zamandı peki o robotların mücadelesi?
dört altı Nisan'da yarışma olacak.
Hı hı.
Biz otuz Mart'ta gidiyoruz.
İnternetten falan takip edebilir miyiz?
Ed- edebilirsiniz aslında.
Şeyin, Darüşşafaka'nın sitesinden.
Yani maçları izleyebilir misiniz emin değilim ama sonuçları görebiliyorsunuz.
İnşallah yine gururla döneceksiniz, mutlulukla döneceksiniz. Sizi tanıdığım için çok mutluyum, çok teşekkür ederim.
Ben de.
Olcay Hanım, çok çok teşekkür ediyorum efendim. Çok değerli bir insan. Hakikaten iyi ki gelmiş, kendini göstermiş, kendini tanıştırmış bize. Çok büyük bir hediyesiniz bizim için. Çok çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Cemre Hanım, tekrar yarışmayı çok isterdim. Açıkça söyleyeyim ama kısmet değilmiş.
Ben.
Ama emin olun Nermin Hanım şahane bir şekilde temsil edecektir.
Evet.
A, teşekkür ederim inşallah.
E, e o zaman bir alkış daha.
<chuckles> Sağ olun. Teşekkür ederim gerçekten. Her şey için yok, buradayım da her şey için teşekkür ediyorum.
Gitmeyin bir yere. Buradasınız.
Sağ olun.
Cumartesi günü yine burada olacağız. Eğer ki zaferle ayrılabilirsek sonraki hafta bir güzel pazartesi gün, pazar gününü tekrar bize ayırmanızı rica edeceğim.
İnşallah. Memnuniyetle inşallah.
Şimdi müsaade ederseniz bölümü kapatayım.
Tamam.
Efendim, güzel insanlarla birlikteydik, güzel zaman geçirdik. İnşallah layık olduğu şekliyle de ekranlarınıza yansıtabilmişizdir. Kapatmadan önce bir daha tekrar edelim. on sekiz altmış üç, bin sekiz yüz altmış üç Şefkat Yuvamız Darüşşafaka'nın doğum tarihidir. Ve tüm operatörlerden bin sekiz yüz altmış üçe bir boş mesaj göndermek beş lira karşılığındadır. O beş liralar bir araya geldikten sonra hayatları güzelleştirir, ülkeyi güzelleştirir, dünyayı güzelleştirir efendim. Uzakta durmayınız. Kendinize de iyi bakınız. Bizi de öksüz bırakmayınız. Hoşça kalın.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu sona erdi.